Selam, Eskişehir'deki evimde benimle gerçekçi bir temizlik rutini, hepinize merhaba. Önce en kirli yerden başlıyorum, yani mutfağımdan. Çünkü mutfağı çok sık kullandığım için tezgahın üzeri ve bu ocak kısmı çok fazla kirleniyor. Tezgahın üzerini her gün silsem bile arada böyle detaylı bir temizlik yapmak istiyorum. Genellikle haftada bir bu temizlik rutinini uyguluyorum. Tezgahın üzerindeki her şeyi kaldırıp detaylı bir şekilde siliyorum. Siz kamerada görmüyor olabilirsiniz ama aslında tezgahın üstünde böyle sarı sarı lekeler olabiliyor. Mutfak dolaplarımı yeni sildiğim için açıkçası burayı detaylı silmeyeceğim. Sadece leke gördüğüm yerleri ve toz olan yerleri siliyorum. Ocağın arkasında da yağ lekeleri vardı. Hemen onları da bir güzel temizliyorum. Genellikle bu çekmecem çok kirleniyor. Orayı da sildim. Tezgahımın üzeri de kuruduktan sonra tüm her şeyi yerleştiriyorum. Mutfak masasını da silip mutfaktaki tüm işlerimi hallettim. Sıra geldi salon kısmına. Her yer çok tozluydu. Güzelce tozları aldım. 2 günde bir falan silmeme rağmen gerçekten çok fazla tozlanıyor. Temizlik rutini dediysek tabii ki de nevresimlerimi değiştirmem gerekiyor. Her videoda tabii ki de nevresimlerimi değiştirmem ama çok sık değiştirdiğim için bu birazcık gözünüze batmış olabilir. Eğer temizlik videosu çekeceksem o güne saklıyorum nevresimleri değiştirmeyi. Bence temizlik rutinimdeki en zor kısma geldik. Her şeyi tek tek kaldırıp burayı sildim. Çamaşır makinesinin deterjan konulan bu aparatını da temizledim. Orası da kirlenmişti. Aynayı da sildikten sonra banyomun son hali bu şekilde. Son olarak evin her yerini güzelce süpürdüm. Bugünlük temizlik rutinim bu şekildeydi. Hoşça kalın.